Hiçbir kimse mevcut fiili duruma bakarak artık bizim kanunlarımız üstte, İslam altta demez. Çünkü bir irtidat olarak kabul edip asla benimsemediğimiz mevcut fiili durum, yani yürürlükteki sistemin İslami olmayışı hukuk itibariyle bize göre arızi bir durumdur, geçici bir durumdur. Müslümanlar barış içerisinde huzuru bozmadan, toplumlarını ve devletlerini tehlikeye atmadan, hamama giren bir insanın terlemesi gibi kendileri bu dini yaşaya yaşaya, hayatlarında uygulaya uygulaya, ailelerinde göstere göstere, ticaret hayatlarında göstere göstere, bütün toplumun damarlarına elbette ki sirayet edecektir. İnsanlar nasıl oluyorsa öyle yönetileceklerini Peygamberimiz haber veriyor. Kema tekunu yuvella aleykum. Sizler nasıl olursanız başınıza öyle idareciler gelir. Biz Müslümanlar dinimizi öğrenip de ihlas ve samimiyetle yaşadığımız zaman bizim başımıza hiç şüphesiz şu vesileyle bu vesileyle bu milletin içinden çıkmış ve Müslüman, Allah'ın dinine saygılı ve İslam'a hizmet etmek isteyen insanlar da gelecektir. Hiç şüpheniz olmasın. Öteden belli bazıları hadisler, bazıları efendim kelamı kibar der. İnsanlar idarecilerin dini gidişatı üzeredirler. Fakat idareciler de idare ettikleri insanların dini hayatlarına ister istemez bağlı kalacaklar. Onlarla ters düşmeyeceklerdir. Burada karşılıklı bir etkileşme söz konusu. O yüzden Müslüman halkın, Müslüman milletin elbette ki idarecileri Müslüman olacaktır. İslam'a hizmet edecektir. İslam'ı gönüllü efendim uygulayacaklardır. Bugün işte bunun aksi bir durum gözüküyorsa o yüzden diyoruz ki bu geçici bir durumdur. Kalıcı bir durum değildir. Değerli kardeşlerim, baskıya, zorbalığa, dayatmaya artık medeni toplumlarda yer yoktur. Hiçbir ilmi izahı yoktur ve er geç dayatmalar, zorbalar Şiddetle kabul ettirilen durumlar kendiliğinden zail olup gidecektir. Hak geldiğinde batıl zail olup gidecektir. Karanlığı aydınlatmak için derler ya, elektrik düğmesine baktığınız zaman lamba yanar, karanlık kendiliğinden gider. Batılın kaderi budur. Hak gelince batıl zail olup gidecektir.